Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Çankırı Şabanözü'nde devam ediyor. Şimdi e, besicilik sektöründe, tarım ve hayvancılık sektöründe bir marka isimdeyiz. Neredeyiz? Arıkanoğlu Besicilik'teyiz. Yanımızda firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı ve bu anlamda da çok başarılı e, hizmetleriyle göz dolduran Sayın Hüseyin Gazi Arıkanoğlu ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle e, sizi biraz tanıyalım lütfen.
Adım Hüseyin Gazi Arıkanoğlu. iki bin dört doğumluyum. yirmi bir yaşındayım. Şu anki e, küçüklükten beri bu işi yapıyoruz babamla birlikte.
Maşallah. Hı hı. E, özellikle gıda sektörü e, çok sorunlu ve kesinlikle çok büyük bir titizlikle, önemli yapılması gereken bir sektör aslına baktığımızda.
Evet. Titizlikle yapılması gereken bir şey. Evet.
Doğal olarak biz de burada e, hayvanlarımızı doğal e, bir şekilde besliyoruz ama sağlıklı ve kaliteli eti yedirmek adına en güzel şekilde seçiyoruz ve ondan sonra satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet. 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 Her zaman kalitede öncü, fiyatta öncüyüz.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Her zaman ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.